Tehlikeli anlarda, şöyle böyle tehlikeli anlarda yer değiştirme işi münafık işidir. Siz 3 sene, 4 sene, 5 sene bir heyetle beraber oturmuş, kalkmış, belki aynı sofrayı paylaşmış, aynı bardaktan çay içmiş, aynı tabağa kaşık çalmışsanız şayet, hale onları 10 sene içinde, 20 sene içinde tanımamışsanız, onu müsaadenizle, kelime çirkin, bağışlar mısınız? Ahmaklığınıza veriniz. Ahmaklığınıza veriniz. Yok, o süre zarfında sizin içinizde bir tereddüt hasıl edebilecek bir tavırları, bir davranışları olmadıysa şayet, siz kendi kendinize bir hadise karşısında yol değiştiriyorsanız, rica ederim onu da nifakınıza veriniz. Siz düpedüz o zaman bir münafıksınız. Abdullah İbni Übey İbni Selül'ün 20. asra düşmüş nesebi gayri sahih evlatlarısınız. Size demiyorum.